Aylarında da güneşten korunmamız şart mı? Güneş kremi gerekli mi?
Bu birazcık cilt yapınızla ilgili aslında. Çok dış ortamlarda bulunan biriyseniz kış aylarında da korunmanızı öneririm. Ama mesela yaz aylarında 50 faktör kullanıyorsanız kışın 30 faktör bir güneş koruyucu yeterli olacaktır.
Hocam ben bir de hafif böyle bronzlaşmayı seviyorum. O yüzden güneş kremi kullanmıyorum hiçbir zaman.
<laughs> O da güzel. <laughs>
<laughs> Bunun zararını görür müyüm?
Mantıklı mı mesela bu hocam?
Yani bronzlaşmak doğal bir şey değil. Aslında bronzlaşmak ne? Yanmaması için cildinizin verdiği bir reaksiyon aslında. O yüzden sağlıklı bir şey değil bronzluk.
Ama güzel duruyor.
<laughs> Savunamayacağım <laughs> bronzlaşmayı. Mesela solaryum. Hadi neyse güneşe çıktın, hafif bronzlaştın. Mesela hafif bronzlaşma yapan güneş yağları var. Hem koruyan hem de çok hafif bronzlaşma yapan. Yani o UVA'ya karşı, yani o kanser yapan dalga boyuna karşı koruyan ama hafif de bronzluk sağlayan güneş koruyucu seçerek bronzlaşmanı öneririm sağlıklı olarak.